Deniz manzaralı mezar olabilir mi?
Yakışıklı yani çocuksu bir niyet yapıyor. Psikolojik rahatsız oluyor. Öldüklerinde o manzara biraz karanlık buldukları için toprağın altı. İşte denize yakın olursa belki arada sırada çıkıp dışarıya şöyle bir denize bakarız falan diye düşünüyor herhalde. Ya hadi çıktığını düşün, millet aklını atar yani. <laughs> Bir de oradaki insanları düşün ya. Oradan çıkıp denizin kenarında gezinirsen sen. Değil mi efendim? Üstünde beyaz kıyafetlerle falan. Yani insanların huzurunu kaçırmak kötü bir şey. <laughs> Ya mezardan baktığını düşün dışarı çıkıp. Kafayı çıkartıp baktığını düşün. Yani aklını atar çoluk çocuk. Dolayısıyla denizin kenarı, tepe kenarı falan bir şey fark etmiyor toprağın altında olduktan sonra. Bir de öldüklerinde başka boyuta geçiyorlar. Yani bayağı süslü müslü falan, mermerden çiçekler falan. Biraz çocuksu görüyorum ama iyi niyetle yapıyor. İçten rahatlatıyorsa yapsınlar, bir şey demiyorum da. Yani hiçbir mantığı yok. <laughs> Bir anlamı yok. Çünkü ölen toprak olur. Topraktan gelir toprağa gider insan. Ve o boyut önemlidir. Sen öldüğünde üçüncü boyuta, yani bu rüyadan kalkarsın. Daha net rüyanın içine girersin. Ne alakası var ya? Mezar mezar falan. Neyse. İçleri rahatlıyorsa yapsınlar.